Karşıda geliyor diyor. 1.8 eylemez.
Yeah, let's go. Ready?
Yes.
Let's go.
Haydi gidelim.
Let's go because
Abi demediniz ki dediniz mi? Kaptanım şöyle uçak önünde hepinizin bir resminizi alalım falan.
23 Kasım 2012 tarihinden itibaren haftada 2 gün, pazartesi ve cuma günleri İstanbul, Zonguldak, Zonguldak, Trabzon, aynı şekilde Trabzon, Zonguldak, Zonguldak, İstanbul seferleri Borajet Hava Yolları'yla iç hat uçuşları başlamış olacak. Bugün gördüğünüz gibi Borajet Hava Yolları mahallen gerekli bilgi ve koordinasyon sağlamak, aynı zamanda performans uçuşunu yerinde tespit etmek için tüm uçuş ekibiyle birlikte bugün havalimanına gelmişlerdir. İnşallah başlayacak olan iç hatlar seferine bölgemizde, özellikle Batı Karadeniz bölgesinde Zonguldak, Trabzon, Bartın, Karabük illerinden büyük ilgi göreceğini bekliyoruz. Bu konuda tanıtım çalışmalarına ağırlık verdik. Her eve, her kişiye ulaşmaya çalışıyoruz. Umarım bölgede bu konuda gerekli ilgi sağlanmış olur. Bu vesileyle Batı Karadeniz bölgesinin yeni bir ulaşım kolaylığı uçak seferleriyle sağlanmış olacaktır. Tabii ki bu bölgemizde olan gelişimin Temel unsuru ulaşım, iletişimi sağlamış olacak. Bu bakımdan iç hatlar uçuşunun bölgemize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.